Hazreti Ali radıyallahu anh'ın irşadkârane ve teveccühkârane bakması ve işaret etmesidir. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Gavs-ı Azam Şeyh Abdülkadir Geylani'nin sarahat derecesindeki keramet-i gaybiyesini teyit ve takviye eden Hazreti, Hazreti Esadullahul Galib Ali İbni Ebi Talib radıyallahu anh ve kerremallahu veçehu Kaside-i Ercuze-i meşhuresinde, meşhur Ercuze kasidesinde aynen ihbarat-ı Gavsiye'yi, yani Şeyh Abdülkadir ihbarı gibi tasdik edip işaret ediyor. Mecmuatul Ahzab'ın beş yüz seksen ikinci sayfasından beş yüz doksan yedinci sayfasına kadar o ercüzedir. O ercüzenin mevzu ve içindeki maksadı asli ismi azamı tazammun eden altı ismin ehemmiyetini beyan etmek. Hem o münasebetle istikbaldeki bir kısım umuru gaybiye, gaybi işlere ve tesis İslamiyet'teki bir kısım mücahadetine işaret etmektir. Evet, Hazreti İmam Ali radıyallahu anh üstadı olan Habibullah aleyhissalatu vesselam'dan aldığı dersin bir kısmını işari bir surette zikrediyor. Fethi Hayber'den, Hayber'deki hem mucize-i nebeviye hem keramet-i aleviye olan harika vakayı bahsettiği gibi tesis-i İslamiyet'e temas eden mühim noktaları da bahsediyor. Sonra istikbale bakıyor. Peygamber-i Ziş'ten aleyhissalatu vesselam'ın dan aldığı dersle bir kısım Arap'ın kendisine karşı isyanlarından hiddet ediyor. Evet. Şimdi geliyoruz Hazreti İmam Ali Efendimizin şeyine bakıyoruz. Bakıyoruz. Sonra Hazreti Cebrail'in ala nebiyyine ve aleyhissalatu vesselam huzur-u nebevi'de getirip Sekine namıyla bir sayfada yazılı İsmi Azam Hazreti Ali radıyallahu anh kucağına düşmüş. Ferdun, hayyun, kayyumun biliyorsunuz bunlar.
Hayyumun, hakemun, adlun, kuddüs.
Evet.
Evet.
Ahrufu ucmun süttüre tastire bitte bihelman fakir diyor. Yani on dördüncü asr-ı Muhammedi'de bin üç yüz kırk dokuz ve Rumice bin üç yüz kırk yedi'de Arabi hurufunu terk edip ecnebi ve acemi hurufuna İslam içinde başlanacak. Hem umum fakir, zengin, emir ve işçi, çoluk ve çocuk gece dersleriyle o hurufu cebren öğrenecekler. Aynen böyle olmadı mı gece dersleriyle? Çünkü bir nüshada batidir, batte ise gece çalışmasıdır. Bitte ise kat'i ve cebri ifade ediyor. Ahruf-u ucmin fıkrasındaki acem ise o zamanın istilahınca Arap'ın gayri, Latince ve Frengi huruf demektir.
Bakın Hazreti İmam Ali bin dört yüz sene evvel harf inkılabından haber veriyor ve hiddet ediyor. Diyor onlar Risale-i Nur şakirtleridir ki huruf-u Kur'an'ı şiddetle muhafazaya çalışırlar. Onun için Risale-i Nur'un diyor Bediüzzaman Hazretleri bir görevi de huruf-u Kur'an'ı muhafazadır. Çünkü tarihle bağlarımızı bağlamamız lazım. Bu bir nevi fetret dönemi. Yani nasıl ki diyelim ki Ankara Savaşı ile Osmanlı ve Fetret dönemine girdi. Devletin omurgası kırıldı değil mi? Sonra bir Çelebi Mehmet toparladı. Ama o toparlarken çok biraz önce yolda sohbet ettiğimiz gibi manevi tezgahlar ona hazırlandı değil mi? Kimdi onlar? İşte Hacı Bayram Hazretleri, Hacı Bektaş Veli Hazretleri'ydi.
Hacı Bayram Veli, Ali Semerkandi,
Ondan sonra Ahi Evren'di, Şeyh Edebali'ydi, Semerkanti Hazretleri'ydi.
Ali Semerkandi Hazretleri.
Bütün bunlar Yunus Emre, bütün bunlar bu zemini hazırladılar ve ne yaptı? Çelebi Mehmet de devleti kurdu. Siz bir şey anlatın. Haşim Baba'nın Osman Gazi'yle ilgili o Haşim Baba kitabından onunla sohbetimizi bitirelim. Çok güzel bir.
Yani Haşim Baba bin yedi yüz seksen üç yılında vefat etmiş. Aziz Mahmud Hüdayi ekolünden yetişen bir şeyh efendi. Haşimiye yolunun kurucusu. Orada Osmanlı İmparatorluğu'na bu vazife tevdi edilirken aralarındaki geçen mesele anlatılıyor. O Şeyh Edebali'nin görmüş olduğu Hazreti Osman, Padişah Osman'ın görmüş olduğu rüya sebebiyle e, o rüyayı Şeyh Edebali'nin tabir ederek ortaya koyduğu bir şeydi. Burada diyor ki yani üç tane büyük zat, e, Selçuklu Sultanı e, Alaaddin Keykubat, e, Selçuklu'nun yıkılmasından sonra acaba bu ümmetin hali ne olacaktır diye merak ediyor.
Galiba oğlu da yokmuş değil mi?
Öyle de yok, evet. E, ne olacak diye merak ediyor ve kime bu görevi tevdi etmek lazım ki e, tekrar bu e, dini, mübin İslam devam etsin.
Devam etsin.
Bunun endişesini taşırken bütün e, evliyaları e, bir araya toplamış.
Hacı Bayram Veli Hazretleri de varmış.
Tabii olabilir. E, ve bir araya topladığı zaman Türklerde bir gelenek ve örf ve adet var. E, ta eski Orta Asya'dan bu zamana kadar gelen, Müslümanlıktan sonra sürdürdüğümüz, bize uygun olan ata kabul etmek diyorlar. Yani bugün e, bilen bir insanı, e, yol gösteren bir insanı, ulema olan bir insana ata olarak kabul etmek, onlardan direktif alıp e, ümmeti Muhammed için, topluluğu için ve kendisi için o, onu muhafaza etmek. İşte tabii e, Alaaddin Keykubat bu meraka düşünce e, tabii e, bu kime verilecek diye e, o zaman bütün zevatı topluyor e, ve kendi e,
Topluyoruz zevatı.
meşveresinden sonra bir de Timur şey Moğolların istilası olacak ve gelecek. E, kapının önünde çok büyük tehlike var. E, ve tabii e, Allah dostları e, bu işin, bu vazifenin Osmanlı İmparatorluğu'na verilmesini istiyorlar. Ve burada Hacı Bayram, e, Hacı Bektaşi Veli, e, Nimetullah Ahi Evran, Şeyh Edebali. Her birisi, bu tabii bu rüyayı gördükleri anda Osman Gazi, üçü aynı anda oraya e, tayyi mekan yapıyorlar. Bunu ilerleyen sohbetlerimizde tayyi mekanın ne olduğundan bahsederiz. Ve bu rüyayı Şeyh Edebali'nin, yani hepsinin gördüğü, Osman Gazi'nin gördüğü bu rüyayı üçü bir arada gelip tebşir ediyorlar Osman Gazi. Yani sana Selçuklu İmparatorluğu'ndan sonra İslam'ın sancaktarlığını yapmayı sana tevdi ettik. Evet. Nimetullah Ahi Evran, e, Şeyh e, Edebali ve Hacı Bektaşi Veli.
Kılıç veriyor değil mi? Evet.
Hacı Bektaşi Veli e, kılıç tevdi ediyor.
Yoksa kuşak, evet.
Nimetullah Ahi Evran kışık, e, kuşak e, takıyor. Şeyh Edebali de kızını veriyor.
Evet. Böylece Osmanlı'ya Ali Beyt Ali
Evet, Osmanlı'ya böylece Ehl-i Beyt'in e, kanı Osmanlı'ya e, geçmiş oluyor.
ulaş. Evet. Demek ki bütün arkada manevi zatlar var.
Tabii.
Yani diyelim ki Yavuz Sultan Selim arkasında kim vardı? Zembirli Ali Efendi vardı. Fatih'in arkasında kim vardı? Akşemseddin vardı.
Akşemseddin, Molla Gürani, Molla Dursun.
Vardı. İşte Osman Gazi'nin arkasında bunlar vardı. Yani şimdi de boş zannetmeyelim. Cumhurbaşkanımızın da arkasında Ahl-i Beyt'ten biri, birileri olacak. Bu işler böyle gidecek Allah'ın izniyle. Evet değerli seyircilerimiz, bugünkü Osmanlıca Risale-i Nur Şerhi sohbetimizi çok değerli kardeşimiz İbrahim Yerlikaya Bey ile bitiriyoruz. Hepinize hayırlı günler diliyoruz. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.